Adam sessizce çalınmış bir hazineyi taşıyordu. Kimse fark etmeden onu devletin kasasına yerleştirir ama hemen ardından aşağı doğru düşerek orta platforma iner. Bu beklenmedik düşüş onun hayatını kurtarır. Çünkü alt platforma düşseydi ölümcül akrepler onu canlı canlı yerdi. Kendini toparlayıp ileriye bakar. Horus'un Gözü adlı parlayan mücevheri görür ama acele etmez. Önünde iki ölümcül tuzak olduğunu biliyordur. Haritaya iki kez bakar ve ilk tuzağın yerdeki küçük aynalarla bağlantılı olduğunu anlar. Yanan bir meşale alıp arkasında tutar. Gölgesi aynaların üzerine düşünce ölümcül tuzak devreye girer. Meşaleyi başının üstüne kaldırır. Böylece gölgesi ve bedeni tek bir silüet gibi görünür. Yavaşça ve dikkatlice ilerleyerek ilk tuzağı geçer. Ama bu ona fazla kolay gelince biraz dikkatsizleşir. Kısa süre sonra ikinci tuzağa ulaşır. Yerde dairesel halkalar vardır. Sadece bunlardan kaçınması gerektiğini düşünerek ilerler. Ama arkasındaki halkalardan biri batmaya başlar ve yanlardaki heykeller dönerek ona saldırır. Kendini hızla savunur ve tam zamanında kaçar. Tam rahatlamışken üçüncü bir tuzak ortaya çıkar. Bu haritada yer almıyordur ve onu şoke eder. Ama hazine sadece birkaç adım ötededir. Bu yüzden pes etmez. Üçüncü tuzağa adım attığı anda altındaki tuğlalar düşmeye başlar. Artık tek seçeneği kalmıştır koşmak. Hızla ilerleyip sıçrayarak Horus'un gözünü yakalar. Mücevheri kaptığı anda yüksek sesler yankılanır ve bir akrep sürüsü ona doğru saldırıya geçer. Fakat mücevherden parlak bir ışık yayılır ve akrepler korkuyla geri çekilir. Böylece adam her tehlikeyi aşıp değerli mücevheri ele geçirmiş olur.